Evdeki davranış şekillerinin, evde e, uygulanan kuralların veya evdeki o sıcak veya soğuk ortamın yansımalarını her seferinde görüyoruz çocuklarda. O yüzden de cidden anne ve babalara çok ciddi bir e, görev düşüyor bu anlamda. Başarılı çocuk zaten e, kendini gerçekleştirmeye, arkadaşlarıyla olan ilişkisini güçlendirmeye müsait çocuk, mutlu çocuktur aslına bakarsanız. Çünkü e, aslında arkadaşlıklar arasında da popüler olmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi de derslerinin başarılı olmasıdır.
Evet.
Çocuğun bir an evvel hemen etrafında o arkadaşları e, toplanıverirler ve çocukla birlikte iletişim kurup en azından hani o iyi, o öğretmenin gözüne giren, o öğretmenle iyi, arkadaşlarına ders çalıştıran bir ekipte olduğu için de her zaman aslında gözde olan çocuklardan bir tanesidir.
Aslında Feyza Hanım, buna ailenin de çok ciddi bir teşviki var. Anne babalar hep demezler mi? Bilhassa annelerin tembihidir yani. Aman çalışkanların yanına otur.
Yanına otur.
E, çünkü e, biz çok iyi biliriz.
<laughs>
Hani bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bu okul hayatında çok belirgin. E, bir diğer taraftan üzüm üzüme baka baka kararır. En e, belki uç taraftaki kötü örneklerinden birisi. Başarılı çocuklarla çocuklarımızı devamlı arkadaş yapmaya da çalışıyoruz.
Evet, sürekli yan yana olmak istiyorlar, birlikte olmak istiyorlar. En azından bir müddet sonra onlara gerçekten benzemeye başlıyorlar. Bu çok önemli.
Hı hı.
Hani birisi motivasyonu elde edip başlamışsa test çözmeye, sınavlara hazırlanmaya veyahut kitap okumaya bile, e, o da onun yaptıklarını yapmaya bir şekilde daha müsait hale geliyor.
Evet.
Doğal olarak da arkadaş e, etkisini de çok fazla yaşıyoruz başarılı çocuğun üzerinde.
Peki başarılı çocuğun üzerinde arkadaşın böyle bir etkisi var. Burada aslında ailenin bir teşviki var dedik.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki.
Aile zaman zaman tersini de söylüyor ki ergenlik döneminde bunu çok görüyoruz. Çocuğum kötü alışkanlıkları arkadaşları sayesinde kazandığı da diyebiliyor aileler.
Ne yazık ki, ne yazık ki.
Ama bu bazen de aslında bir sorumluluğu başkalarının üzerine de atmak demek. Yani e, siz bir pedagog olarak ve aynı zamanda hem velilerle hem de öğrencilerle çalışan, bir tarafta eğitim hayatının yöneticilerini, öğretmenlerini de bilen bir kişi olarak ebeveynin başarılı ya da başarısız çocuktaki etkisi nasıl ortaya çıkıyor? Yani bize iki ebeveyn modeli anlatabilir misiniz? Başarılı çocuğun ebeveyni nasıl davranıyor? Başarısız olan çocuğun anne, çocuğun anne babasında neler görüyoruz mesela?
Şimdi şöyle, başarılı çocukların aile hayatında her zaman bir düzen vardır. Ee, annenin, babanın, ailenin birlikte olduğu zamanlar bellidir. Ee, onlar akşam yemek saatlerinde birlikte toplanırlar ve birlikte birbirlerinin gün muhasebesini mutlaka yaparlar. Ee, ama diğerinde babanın ne zaman geldiği belli değildir. Ee, anne bir bakarsınız canı sıkkındır, sofraya oturmaz ya da bir şey hazırlamamıştır. Yani hani e, aile içerisindeki bütünlük bir zaman sonra kaybolduğunda E, çocuk birdenbire bocalamaya başlar ve aslında ilk evresini biz bunun dikkat eksikliğinde görürüz.
Evet.
Direkt çocuk dikkati dağılır. Çünkü derli toplu bir hayat olmadığı sürece dikkat her zaman dağılmaya ne yazık ki mahkumdur. O yüzden de çoğu zaman dikkat eksikliğinin e, davranış tedavilerinde hep e, çocuğun mutlaka düzenli bir hayatının olması, her saatinin, her şeyinin belirli rutinlerinin olması dediğimiz durumun ortaya çıkması gerekiyor.
Hı hı.
Aslında başarılı e, çocukların aileleri gerçekten ne istediğini bilen, çünkü kendi de başarılıdır.
Hı hı.
Kendinin bir kere hayatı bakışı, e, duruşu, yani illa çok büyük üniversitelerden mezun olması ya da çok iyi bir bilim adamı olmasına gerek yoktur.
Evet.
Mutludur kendi içinde. Anne, baba mutludur, bir şeyleri yaparlar, insanlarla iletişim iyidir. Mutlaka e, sosyal anlamda bir yerlere giderler, gelirler, hani çevre ilişkileri iyi insanlardır. Ve e, aslına bakarsanız çok da büyük hayaller ve hedefler kurmazlar çocuklarıyla ilgili.
Hı hı.
Bu çok önemli çünkü e, ailenin...
Kendilerini gerçekleştirmiş oluyorlar.
Evet,
Anne baba birey olarak zaten yapmak istediğini yapmış oluyor, aşağı yukarı bulunmak istediği noktada. Dolayısıyla hayallerini herhalde devretmiyor.
aynen öyle. Evet, öbür türlü aile yapamadığı şeyi çocuğunun üzerinden sürekli yapmak için gayret etmeye çalışıyor.
Değil mi?
Doğal olarak çocuk da bu hedef baskının üzerinde bir şeyler yapamaz hale geliyor. Ne yazık ki en büyük sıkıntımız bu.
Evet.
E, çünkü aile kendi başarısızlığını belki hani e, söylemek gerekirse e, bu şekilde bir örtmeye ve e, çocuğu üzerinden çok daha büyük hedefler, çok daha büyük idealler üzerinden gitmeye çalışıyor.
Hı hı.
Bu da doğal olarak çocuklarda çok ciddi bir sıkıntıya sebep oluyor. Kimi bunu gerçekleştirebiliyor ki bu çok az.
Evet. Hı hı.
E, kimi de bunu gerçekleştiremediği için ailenin bir imtihanıymış gibi algılanmasını sağlıyor.
Evet.
Ne yazık ki.
Burada herhalde ailenin çocuğa sunduğu fiziki şartların da çok ciddi bir etkisi var, değil mi? Yani başarılı ya da başarısız çocuklarda aşağı yukarı bunu görüyoruzdur. Gerçi artık okullar da çok e, gelişmeye başladı. Hani çocukların içinde yaşadığı ortamları anketlerle belirliyorlar. Kendinize ait bir odanız var mı? Kimle paylaşıyorsunuz?
Hı hı.
Nerede ders çalışıyorsunuz? Gibi böyle e, daha e, o çocuğun başarısındaki bütün faktörleri çözümlemeye yönelik bir tavır e, var sanki.
Hı hı.
Bu konuyu konuşmaya devam edeceğiz ama biz sokağa da mikrofon uzattık. Cevaplara birlikte bakalım dilerseniz.
Tamam.
Sevgili izleyenler, bugün pedagog ve aile danışmanı Feyza Uymaz'la eğitim hayatında anne babanın rolünü konuşuyoruz ki gerçekten günlük yaşantımızda kritik noktalardan birisi. Konuyla ilgili sorularınızı sıfır üç yüz on iki alan koduyla üç yüz kırk yedi yirmi beş yetmiş yedi ve yetmiş sekizden bize ulaştırabilirsiniz.
Yani koruyucu, kollamacı olması, aynı zamanda tabii hak dinleri, dine mensup anne baba olarak çocuğumuzu Allah'ın sadık kulu olarak yetiştirmek, topluma ve vatana hizmet edecek bir insan olarak yetiştirmek her şeyden önce.
Ee, önemli, özellikle rol model olarak önemli. Yani anne babanın iyi bir meslek sahibi olması çocukları da bu yönde bence teşvik ediyor.
Ee, yani önemli çünkü sırf okullu olmuyor. Esas anne babanın rolü daha önemli.
İlk başta çocuğunu İslami bir takım kurallarla yetiştirmesi. Ee, bu da tabii dışarıda değil, ailede oluyor. Annede babada oluyor tabii ki.
Kendi örf ve adetlerimize göre yani yetişme şartları, bir aile kurallarının, örf ananenin oturtulması çocuk yaştayken aynı zamanda eğitimiyle birlikte bunların da gelenek ve göreneklerimize göre yetiştirilmesi kanaatindeyim ben.
Yani mutlu, sevgi dolu bir ailede büyüdüğü sürece mutlu, mutlaka başarılı olur diye düşünüyorum.
Gerçekleri anlatmak lazım ve kendini güvende hissetmesi için de her zaman ne yaparsa yapsın annenim, babanım ve seni seviyorum mesajını vermek lazım bence.
İçine kapanır çocuk, üzülür. E, derslerini de etkiler tabii. Bu her şeyi etkiler çocuğun hayatını.
Huzursuzluğun daha çok etkileyip tahrip edebileceği, başarısızlık yönünde de daha negatif olacağını düşüncesi kanaatindeyim ben.
Düşürür diye düşünüyorum. Yani başarı oranı düşürür sanırım.
Yani genel olarak huzursuz olacağı için zaten her şeyini etkiler. Sırf hani eğitim değil.
Kesinlikle çok etkiler. Çocuk için değil ki yetişkinlerde de evde bir huzursuzluk olduğu zaman yani o gün işte verimli olamıyoruz.